Efendim merhabalar. <clears throat> Daha tam düzelemedim ama <clears throat> bir videoyu çektikten sonra gelen sorulardan <clears throat> şunu anlıyorsunuz ki açıklama yapmazsanız yanlış anlaşılacak ya da eksik kalacak. O yüzden dünkü videoda Karamanlı Türkleri dedim. <coughs> Onun Karaman şehriyle alakası olduğunu düşünenler olmuş. O yüzden sordular. Evin balkonundayım. Hava biraz bulanık. Tabii bir taraftan okuyorum, bir taraftan yazıyorum derken tabii teneffüs de yapıyoruz. Fakat daha önce de söyledim. Depremin üzerinden yaklaşık kırk gün kadar filan geçti. Fakat acısı geçmediğini hepimiz biliyoruz. Bu videoların, yani tarihle ilgili konuşmaların benim ya da başkasının yaptığını bilmem ama benim yaptığımda en azından hissettiğimi söyleyeyim. Hem bir anlamsız geliyor, hem gereksiz geliyor, hem de aynı zamanda eğer ben evimde, <clears throat> balkonda ya da neyse işte kitaplığımda e, alıp elime okuyorsam, üretiyorsam, yazıyorsam e, bir yerde doğrusunu yapıyorum. Neden? E, vazifem bu, bunu yapmalıyım. <clears throat> Bunun haricinde ne yapabilirim? Madden destek olurum ki oluyoruz hepimiz. Tabii ki bu bizde ne kadar yaptığımız, nereye yaptığımız. E, bedenen yardımcı olmak gerekir. Bana nasip olmadı orada görev yapabilmek. Kayıt yaptım ama, e, başvuru yaptım ama ihtiyaç duyulmadı galiba. E, ben zaten arama kurtarma konusunda bilgim yok. Orada diğer işlere yardımcı olabilir miyim diye düşündüm. Kısacası <clears throat> bedenen ya da nakden yardım olabilir. İşte bedenen ve nakden yardımın haricinde ne yapılabiliyor? Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ee, ahvah tühle de olmuyor. O yüzden herkes en iyi bildiği işi yapmalı. İşte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü geçen söyledim, bir daha söylüyorum. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Bu cihetten düşündük, düşündüm, düşünmeye de devam ediyorum ve acaba nasıl yardımcı olabilirim diye gündemle alakalı ya da yaptığım işlerle alakalı e, bilgi vermeye çalışıyorum.
Şimdi dediğim gibi konuşmanın başında Karamanlı Türkler deyince Karaman şehri anlaşılmış. Aslında Karamanoğulları bölgesinde yaşayanların, bu bölgede ikamet eden e, Hristiyanların kullandığı, konuştuğu bir dil var. E, daha çok yazı. Karamanlidika denir, Karamanlıca da denir ve bölgeye de Karamanlı Türkleri denir. Burada yaşayan aslında Hristiyan nüfusun millet olarak Türk, din olarak Hristiyan olabilir ama e, fakat bu konu tabii çok tartışmalı. <clears throat> Bugün e, hayatta olan birçok araştırmacı bu konuyla ilgili çok e, yazdı, çizdi, açıkladı. Fakat karşıt görüş de var. Şimdi ona girmeyeceğim. Fakat bu bölgede, yani Karamanoğulları'nın hakim olduğu bu bölgede, bugünkü tam olarak İç Anadolu bölgesi diyemeyiz ama Karamanoğulları'nın hakim olduğu şehirleri düşünürsek, işte bu bölgede yaşayanlar Yunan harfleriyle Türkçe <clears throat> yazdılar. Mesela Gelveri'de, başka yerde, en yakın örnekten bahsediyorum. Kitabeler var Karamanlıca. Ee, ve maşallah'la başlar çoğu aslında. Birçok kitabe bildiğiniz maşallah yazar. Tabi Yunan harflidir. Tabi bazı değişiklikler vardır. Doğrudan bir Yunanca diyemezsiniz. Şöyle söyleyebilirim Karamanlıca için. Ee, nasıl ki Osmanlıca diye bir şey yoktur. Selçukluca diye bir şey yoktur. Arap harfli Türkçe vardır. Eski Türkçe diyebiliriz. Yani Yunus Emre'nin e, kullandığı alfabe de sonuç itibariyle Latin alfabesi değildi. Ama Türkçeydi, eski Türkçeydi. Daha sonra işte Selçuklu biliyorsunuz e, yıkıldı. Sonra beylikler, bunlardan en güçlüsü Karamanoğulları. Velhasılı sonrasında da Osmanlı. Bu beyliklerin, devletlerin hepsinin kullandığı, kullandığı e, herhalde aynı şeyi söyledim, tekrar ettim. Kullandığı, başka bir şey değişti. Neyse, velhasılı dil Türkçe. <clears throat> Fakat biz genel itibariyle ne diyoruz? Osmanlıca diyoruz. İşte nasıl ki Arap harfli olana Osmanlı Türkçesi ya da Osmanlıca diyoruz. Yunan harfleriyle yazılan Türkçe'ye de Karamanlıca, başka adı da Karamanlidika'dır. Velhasılı Karamanlı Türkler derken <clears throat> Müslüman olmayan, genel itibariyle Hristiyan olan Türkler kastedilir. Ee, mübadeleye tabi tutulan Karamanlı Türklerden kastım da buydu. <clears throat> Boğazım iyice tahriş olmadan e, vazifemi yaptığıma inanıyorum. En azından o eksik kalan, yanlış kalan kısmı. E, umarım e, en kısa zamanda boğazım, sesim düzelir. E, farklı konuda bilgi vermek isterim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.